Arabam yukarıda. Arabam senin nerede? Arabam benim nerede?
Bebekler de bebek bile vardı yani ya. Bebek bile vardı. Çıkardık hepsini.
Gitmek istemiyor, gelmek istemiyor.
Komşuların bilgisiyle olay yerine intikal ettim. Geldiğimde evin içerisinden e, çok yoğun bir sis ve ateş gördüm, patlamalar gördüm. Geldiğim andan itibaren de itfaiye sesini duydum. İtfaiye geldi. İtfaiyemiz e, çok baş, hızlı bir şekilde başarılı bir müdahale gerçekleştirdi. Yani buradan hakikaten Kocaeli Büyükşehir Belediyesi itfaiyemize e, Jasmine Country sitesi sakinleri olarak teşekkür ediyoruz.